Şimdi bu soruda AB arası 400 santimetre olarak verilmiş. A ucundan 1 bölü 8'ini yani 400'ün 1 bölü 8'ini yapacağız ki bu 50 santimetresini keseceğiz. Kestik varsayalım. Şuraya bir yere geldik. Burası işte atıyorum C noktası olsun. Şimdi geriye kalan BC arası artık 350 santimetre. Bu 350 santimetrenin de B köşesinden 2 bölü 5'ini keseceğiz. Yani 350'nin 2 bölü 5'ini çıkaracağız. 70, 2 tane 70, 140. O zaman 350'den de 140'ı çıkartırsak geriye ne kalır? 210. Artık buradan da 140 kestik. Ve burada da bir D noktası oluşsun. Artık CD arası kaldı elimizde. CD arası ise 210 santimetre. Bakalım hemen şöyle bir çizersek daha doğru olur. Şurası B noktasıydı. Burası A noktasıydı. Şurası C noktasıydı. Burası D noktasıydı. Şimdi buradan buraya kesilen kısım yukarıda verilmişti. 50. Şimdi şu kısmın tamamı 210. Orta noktasını bulmak için ne yapmam lazım? 2'ye bölmem lazım. Yani 105 yapar. Tam şurası. Buradan itibaren 105. Burası da 50 idi. O zaman yeni orta nokta A'ya uzaklığı olarak şu toplamı alırsam 155 olacak. Şimdi bu kesildikten sonraki orta noktanın A'dan uzaklığı, kesilmeden önceki orta noktanın A'dan uzaklığı ne kadardı? O da 4 metre olduğu için yani 400 santim olduğu için 200 santimetreydi. Bir defa şunu anladık zaten. Demek ki o daha ilerideymiş. Sola kaymış. Peki sola ne kadar kayma yaşanmış? 200 eksi 155 kadar. Yani 45 sola kaymış olacak. Buna göre cevabımız Adana olur.